Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizinle World Conqueror 3'te Macaristan'la beraber devam ediyoruz. En sonki bölümlerde bizim tarafımızda olan mihver devletlerinde bayağı iyi durumdaydık. Gördüğünüz gibi uğraşıyoruz. Fransa'yı tamamen bitirdik. Hiçbir sömürgesi kalmadı. Gerek Asya'da olsun gerek Afrika'da olsun. İşte bir şeyler yapacağız. Şu Hanoi'den bir adam çıkartalım. Bu anda işte Hindistan'ı falan da alacaktık. Şu anlık bizim için en büyük tehdit Amerika'ydı. Amerika'yı halletmek durumundayız. Amerika'yı hallettikten sonra bir şey olmayacak. Ki Afrika'daki kuvvetlerimize baktığımızda Afrika'yı ele geçirdik. Ne kalmış? Hiç umurumda değil. Gaderium ve Rommel Gaderium'un yanına gelecek. Buradan Amerika'ya yollayacağım. Amerika'yı almaya gideceğiz. Zaten Almanlar İngiltere'yi alır. Evet. Öyle değişik konuşuyorum bugün de bakalım hayırlısı olsun başımıza ne gelecek. Vallahi enteresan ya. Ulan bugün 3 saat içinde 180 sayfa kitap okudum. Başım öyle bir ağrıyor ki. Böyle çok şey gibi geliyor. İmkansız gibi geliyor da. Vallahi bir okuyayım dedim, başım çok kötü ağrıdı. Etkilendim de kitapta zaten. Ay nasıl iğrenç kitap. Abi tarih kitaplarından şaşmayacaksın. Hiçbir hüzün yok, drama yok, komedi yok. Sade kitap, bilim. Başka hiçbir şey değil. Arada zaten millet böyle Ahmet Şimşir gibi adamları okursanız onlar da biraz <clears throat> taraflı yazıyor. Ya taraflı dedim, o biraz daha Osmanlı'yı savunuyor. Mesela başka bir adam olsun, mesela Hammer, Avusturyalı tarihçi, dünyaca ünlü. O adam da Osmanlı karşıtı yazıyor diyelim. Ha, o açıdan yani biraz daha taraf tutuyor. Ha tabii iyi mi kötü mü onu tartışılır Ahmet Şimşir gibi. Ben kitaplarını birkaç defa okudum. Fena değildi de. Yani sizin tercihiniz, sizin bileceğiniz iş. Ben size bir şey buyuramam. Şimdi abi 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 öyle değil abi. Heh, şuraya gel. İkiniz çıkın. İki tane tank şey var. Müfrezesi var. Başında dünyaca ünlü Gaderian ve Rommel generaller var. Amerika'ya yolluyoruz. Nükleer mi atarlar, balistik mi atarlar hiç <coughs> pardon. Hiçbir fikrim yok. Hafif de korkuyorum zaten. Nükleer atarlarsa aman aman bir de kurtulamam. Abi Bangkok'u alalım. En iyisi o, Bangkok'u alalım. Hava yoluyla şu heriflerden de kurtuluruz. Yoksa abi bana ne, gemiyle memiyle ben uğraşmam. Yani yanlış anlamayın. Gemiyle uğraşacağım. Adam kaybedeceğim. Para kaybedeceğim. Onun yerine şehirleri alayım. Şehir gidince zaten o adamın bir önemi kalmaz ki.
Ya petrol alamaz. Tamamen iflas olur. İflas olur dediğim kendini idame ettiremez. Evet, bizim Taipei'yi almamız lazım. Ona bir şey yapacağım. Ya da dur. Ne diyordum oğlum ya, aklım karıştı. Benim nükleer bombam var mı? Yok. Olmaz zaten abi. Garibin nükleer bombası olmaz. Ne diyorduk? Gemilerle uğraşmıyoruz. Evet evet. Aklım karışık biraz ya. Abi kitap günde 15-20 sayfa. Fazlaya sarar marar. Hiç internette sonuna bakın kitabın. Hiç umursamayın. Boş boşuna kim uğraşacak ya? Aman iyi. Haluk Bey. Allah al Bangkok al. Zaten şeyleri olmadığı için. <laughs> İpnere çıkartma da yapamaz. Ne oluyor? Sıfır sıkıntı. Çıkarma yapamayacaklar ya, bak bak bak. Şimdi Singapur'u al. Jakarta'yı da al. Ondan sonra istediği kadar gemi olsun. Hiç umurumda değil. Yani o mantıkta düşünün. O yüzden biraz hızlı basalım. Evet. Hemen bir çıkarma yapıyoruz. Singapur'dan sonra hemen Jakarta'yı alıyoruz. Bunu çok seviyorum. Bak ne güzel ip söküğü gibi yani. Nasıl anlatayım? Sökük gibi hemen gerisi geliyor. Lan Afrika'da oradan oraya oradan oraya var ya, adamın imanı geliyor ya. Enteresan valla. Ha gerçi öyle oyun olunca yani her yerde havalimanı olunca da bu sefer de oyun zorlaşıyor. Size çıkartma yapabilirler. Hayırlısı olsun da sıkıntılı ya. Jakarta'yı da aldım. Nere var? Darwin'i alabiliyor muyum abi? Darwin'i. Darwin'i alamıyorum. Tamam. Adam götürür oraya. Şimdi İngilizlerin buradaki işini bitireceğim. Tehlikeli abi, tehlikeli. Aman aman adamlar bir şehirde nör nör atom atom atarlar. <laughs> Hayır. Yıl 1939'da ben güvenemiyorum. İngilizler biraz tehlikeli. Bak buradan Kakaota'yı da alabilirmişiz. Kakaota ne la? Kakao gibi bir şey herhalde yani. Benim öyle bir izlenimim oldu da. Paratoperları da atalım. Ondan sonra Vur. Vur. İndir onu. İndir onu. Bu hava harekatını dünyada en iyi hangi ülke yapıyordu onu hatırlamıyorum da Almanların hiç beceremediğini çok iyi bir şekilde hatırlıyorum. O neydi lan, adamlar <laughs> beceremiyor. İngiltere'ye gidiyor alacak abi bak, başarılı olsa alacak. Alamıyor hadi canım deyip geçeceksin işte öylece. Yeni Delhi'yi de alalım bitirelim arkadaşlar. Valla bu ömrük çok aldık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Asya'nın büyük çoğunluğunu aldık. Merkezi bölgeleri aldık. Afrika'dan da şöyle adamlarımız Amerika yolunda. Önümüzdeki bölümler görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.